Dostlar selam. Bir önceki videoda DERYA N100 ile Zuber fişeklerindeki problemi yaşamıştık. Siz de canlı canlı şahit olmuştunuz. Videoyu kesmeden yayınlamıştık veya yayınlayacağız. Her neyse. O fişeklerden elimde şu an hatasız olanlardan iki tane kaldı. Şöyle. Bu iki tane fişeği de şu an elimde Hatsan Magnum MPTS Marine tüfeğim var. Bununla atacağım. Bu arada benim tüfeklerim hepsi yeni. Yani şöyle söyleyeyim. 200 tane kurşun her biriyle fişek attım atmadım. O derece. Yani Sterling'de attım, Yaf'la attım. Özellikle Yaf'la hiç problem yaşamadım. Sterling'de hiç problem yaşamadım. Zuber'in de tek kurşunuyla problem yaşamadım. Sadece bir kere ağzı yamulmuştu. Bu önemli bir durum değil. Bunu hata olarak söylemiyorum. Yine Zuber'in 3 numara saçmasıyla da problem yaşamadım. O da güzel. Ama bu şavrutininde sıkıntı var. Şimdi bu sıkıntılı dediğim şavrutini bir tanesini ağzına verdim. Bir tanesini de fişek yatağıma sürdüm. İçine verdim. Şimdi bakalım arkadaşlar. Atışa devam ediyoruz. Dipçik ayarlı. Bakalım bu sefer nasıl yapacak? Ucundan tane tane dökülecek mi yine? Bu arada o tane tane dökülenleri de buldum. <laughs> Onları da videoya eklemeyi düşünüyorum. <laughs> Evet, içinde kalmamış bu sefer. Arkadaşlar bu sefer sorunsuz attık. Neyse onu gösteriyoruz. Firmayı kötülemek gibi bir niyetim yok. Yani sadece abi ucundaki şeffaf plastiği sert olmuş. Ufak bir esnemede tak diye kırılıyor. Buna biraz dikkat etmelerini istiyoruz sadece o kadar. Yani biz buna bayağı para veriyoruz. Artık fişekler inanılmaz pahalı. Bunlara bayağı para döküyoruz. Paramız boşa gitsin istemiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bu sefer eşim atacak. Onun için tüfeğimizi dolduruyoruz. Şimdi yeni fişeğim. Şöyle göstereyim. Hop. 32 gram Kaiser 4 numara. Bundan şimdi hemen başlayalım doldurmaya. Bir tane ağzına verdik. Geri kalanları da tek tek dolduralım. Arkadaşlar ben de bu işte o kadar çok profesyonel değilim. Yani yorumlarda arkadaşlar sorular soruyorlar. İşte bu ruhsat nasıl alınır? İşte ya evrak işleri şudur budur. İşte birkaç tanıdığımız var veya işte gidiyorum kendim polislere danışıyorum. Diyorum ki abi bu iş nasıl yapılır filan. Oradan aldığım bilgiler. Bazı arkadaşlar yazıyorlar altına işte. İşte o öyle değil böyle, o şöyle değil böyle. Ya arkadaşlar sizin de bildiğiniz varsa arkadaşım sen yanlış biliyorsun veya seni yanlış yönlendirmişler. Bana da bu şekilde bilgi geldi diyebilirsiniz. Keza şu da var. İstanbul Esenyurt'ta aldığım bilgiyle Şu anda Antalya'da yaşıyorum. Antalya'daki karakoldan veya jandarmadan aldığım bilgi farklı olabiliyor. Burada ben insanları yanlış yönlendirmiyorum. Veya işte hani böyle yorumlar geliyor. Sen insanları yanlış yönlendiriyorsun. Kardeşim ben buradan para kazanmıyorum, bir şey yapmıyorum. Ben bu işi yaptım. Ben bunu yaşadım. Diğer arkadaşlar da kolaylıkla yaşasınlar diye veya kolaylıkla bunları görsünler, baksınlar diye sadece paylaşıyorum. Dediğim gibi ben buradan para kazanmıyorum veya herhangi bir çıkar amacım yok. Sadece benim gibi silaha gönül veren arkadaşlar, öyle hani avcı da değilim bu arada. Hayvanlara, canlılara kesinlikle sıkmıyorum. Böyle hedefe atış yapacak olan arkadaşlar faydalansınlar. Tek derdim bu. Evet, şimdi devam ediyoruz. Sevgili eşim atacak. Dipçiğimizi de ona göre ayarlayalım. Evet, seni böyle alalım. İstediğin hedefe atabilirsin. Atış serbest. Ben de kadrajdan çıkayım. Önden sıkı tutarsan pompasından, biraz daha geriden alırsan. Tamam. Pompala. Pompala. Mermiyi ağzına sür. Dur bir dakika, dur. Dur, dur. Tamam, şimdi sür ağzına. Hızlıca, hızlıca ileri doğru it. Heh, tamam. Hızlı yapman çok önemli onu. Tam oturması gerekiyor. Evet, portakalı yanından vurduk. Yine tekrar pompala. Hızlı. Evet.
O portakalı değil.
Evet, o portakalı vurdun zaten. İstersen tenekeleri atabilirsin. Ne istiyorsun zavallı portakaldan?
Bu kadar yeterli.
Tamam. Evet. Ben devam edeyim. Tamam. Evet, bitti şu anda. Şimdi bir tanesini atmadı. Ben mi hatalı hareket yaptım bilmiyorum ama bir tanesini atmadık. Bunu bir devam edeceğim. Bunu da atacağım. Bir iki tane daha atayım. Son 3 tane. Atıyorum. O atmayan fişekte ben mi hata yaptım bilmiyorum. Erken pompalamasyon da yapmış olabiliriz. Evet. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ama şu <laughs> hedeflerimizin haline bir bakalım ya son kez. Teşekkür etmeden önce son kez bir bakalım. Ne yapmışız? Öyle sıktık mıktık ama bakalım vurabildik mi?
Biraz önce şavrotinle atmıştık. Bu arada pompalıda biliyorsunuz mobil şok yok. Diğerlerinde mobil şok var ama mobil şoklarını değiştirmedim. Yanımda getirmemişiz. O yüzden dağılımları çok değil. Hep aynı yere atmış. 3 ve 5 numaralı şoklara daha fazla dağılım elde edebilirsiniz. Özellikle şuraya alabilir miyim tekrar? 3 numara saçmada görüyorsunuz değil mi ne kadar toplu attığını. Yani 1 numaralı şokla bu şekilde toplatıyor. Evet, portakalların hali. Bunu eşim vurdu, ben vurmadım. Şunu ben vurmuş olabilirim. Evet, gördüğünüz gibi tamamen delik deşik olmuş. Arkadaşlar sizden ricam, atış yaptıktan sonra bu kağıtlarınızı, pisliklerinizi muhakkak, fişeklerinizi, yani yerde gördüğünüz başka pislikler de olabilir. Bunları muhakkak toplayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma abone olmadıysanız, abone olursanız ve beğenirseniz olumlu olumsuz tüm yorumlarınızı da ayrıyeten altına bekliyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.